Ben yarın şey yapayım onlara, söyleyeyim.
Bu şeylerde ben basınla böyle bir iletişim
Ve çok küçük görüntü olur ve karşıya da Oraya ben isterim de. Şuralarda
Dünyada
diğeri ağacın.
Bitkisi demek daha da 60 yıldan sonra iş biraz insan kontrolünden çıkıyor. Yani 100 yılda yaşayacak ve bunu fark edecek insan az olduğu için genelde ömründe bir diye ifade edilir.
Yani biz aslında buradan sürekli olarak gelip geçiyoruz. Bir ay öncesine kadar bu bitkinin alt tarafları, bu çiçeğin alt taraflarını görüyorduk. Bir ay içerisinde birden bu görmüş olduğunuz şekilde uzadı bu ve çiçeklerini verdi. Bu bitki 60 ile 100 yıl arasında bir kez çiçek verebiliyor. Ve de biz ona şu an şahit oluyoruz. Oldukça güzel bir duygu bu gerçekten. Ve 3, 1, 2, 3, 4 tanesi ard arda açmış durumda burada. Bu genellikle tabii bunun menşei Güney Amerika. Ülkemizde de Ege kıyılarında bu tarz ılıman bölgelerde yetişme fırsatı yakalıyor bu bitki. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi yeşil sürdürülebilir kampüslerden birine sahip. Birçok yerimiz yeşil durumda ve gelen herkesin çok beğendiği yemyeşil bir kampüse sahibiz. Bugün burada incelediğimiz Agave Americana çiçeği de boy göstermiş durumda. Dört tanesi yan yana. Sanki yeni gelecek aramıza katılacak öğrencilerimizi karşılamaya hazırlar gibi duruyorlar. Çok etkileyici bir görüntü gerçekten.